Şöyle bir şey diyebilir miyiz o zaman İkram abi? Yani fıtratımız ya da yaratılışımız ya da işte üzerine yaratılmış olduğumuz şey yanlışı yaptığımızda alametlerle bizi uyarıyor. Bu mutsuzluk olabilir.
Hı hı hı.
Hani bahsettiğiniz gibi bir stres olabilir. Ya bu buna değmiyor. Veya çevremizdekilerin mutsuzluğu da olabilir. Mesela diyelim aşırı bir mala hırsınız var ki öyle bir iş adamı olmuşsunuz ki çocuklarınızı bile ihmal ediyorsunuz.
Evet, evet.
Ailenizdeki sorunlar olabilir. Yani orada bir parçanın yanlış olduğunu aslında çevre sizi sürekli uyararak söylüyor. Yaratılışın bunun üzerine değil senin gibisinden.
Tabii. Tabii, aynen. İşte öyle yani o dediğiniz gibi bütün bunlar size bir noktada ikaz hükmüne geçiyor. Sizi uyarıyor ve doğru yolda olmadığınızı gösteriyor. O zaman düşünüyorsunuz, peki bu makam sevgisi ya da bu çalışıp da geldiğim bu makam, bu potansiyel niçin verildi?
Bu potansiyel.
O zaman işte anlıyorsunuz ki bu mevki değil. Bir mevki sevgisi var. Bir mevki için çalışmak gerekiyor. Ama bu mevki için değil, daha uhrevi yüksek bir mevki için. Mesela cennet mertebelerinin yükselmesi için. Cennetteki o makamının âli olması için. Derecenin yüksek olması için. İşte onu siz o şeyde anlıyorsunuz. Dünyadaki o hırs ettiğiniz şeyin hakikaten sarf ettiğiniz hırsa değmediğini gördüğünüz zaman anlıyorsunuz. İşte bunu hissettiğiniz an o faniye müteveccih olan hırsınızı siz bu sefer bakiye müteveccih edebiliyorsunuz, yönlendirebiliyorsunuz.